Biz TC Akademi, zorlukları yeneriz. Soru ve konularda her zaman iyiyiz. Başarı bizim işimiz, hep birlikte güleriz. Canlı yayınları çok sever eğleniriz. Bilgilerle doluyuz, öğrenecek çok şey var. Akıllı ile her gün daha da parlar. Hedeflerimize odaklanır, hızla ilerleriz. Biz TC Akademi, sizlerle güveniriz. Sormaktan korkma sakın, burada hep beraberiz. Bilgiyle donatılmış mükemmel bir ekibiz. Her adımda yanınızda, biz her zaman buradayız. Hem öğrenir hem de birlikte büyürüz. Yeni konularla dolu derslerimiz başlar. Her canlı yayında daha çok şey öğreniriz. Eğitimde öncü, sınırlarımızı zorlar. Her zaman sizinle başarıya ulaşırız. Sormaktan korkma sakın, burada hep beraberiz. Bilgiyle donatılmış mükemmel bir ekibiz. Her adımda yanınızda, biz her zaman buradayız. Hem öğrenir hem de birlikte büyürüz. Paylaşmaktan çekinmeyiz, her bilgiyi severiz. Hem eğlenir hem öğrenir, başarıya yürürüz. Akademi ruhuyla hep birlikte güçleniriz. Sizlerle daha iyiyiz, bu bizim oyun değil. Sormaktan korkma sakın, burada hep beraberiz. Bilgiyle donatılmış mükemmel bir ekibiz.
TC Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir pazartesinden, yani bizim bilgi yarışması günümüzden herkese merhaba diyoruz. Bakalım kimler buradaymış? İdil, Enes, Emir, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. O zaman Bu canlı yayını zaten biliyorsunuz ki internet üzerinden yapacaktık arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz artık tatile girmiştik. Artık 5'ten 6'ya biliyorsunuz ki hazırlık kampları yapacaktık. Ve biz de bugün tatildeydik. Sırf sizin için zaten masa da değişik gördüğünüz gibi. Başka bir yerdeyiz arkadaşlar. Tatildeyiz. Sırf sizin için bu canlı yayını yaptık. Umarım beğenirsiniz. O zaman dersimize, bilgi yarışmamıza başlıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle bir ekranı paylaşalım.
Evet. Şimdi arkadaşlar gönderiler kısmını giriyorsunuz. Şu şekilde oldu mu acaba? Evet. Şöyle kanalımızın gönderiler kısmına giriyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Şimdi biz buraya linki koyduk. Evet, şöyle yayınlara basalım. Şimdi arkadaşlar bu linke tıklayarak girebilirsiniz canlı yayınımıza. Bakın şu linke tıklayarak, pardon canlı testimize işte arkadaşlar. Böyle tıklıyorsunuz ve şöyle gördüğünüz gibi testimiz açılıyor arkadaşlar. Siz de buradan o teste girin arkadaşlar ve yapmaya başlayın. Size yaklaşık böyle 4-5 dakikalık bir süre vereceğiz. Bu süre içerisinde siz de yapacaksınız testi. Evet, gönderiler kısmındaki linke tıklayın. Bekliyoruz. Acaba tıklayan yazsın yoruma. Tıklayanlar başlayabilir. Orada arkadaşlar testi yapıyorsunuz ve testi yaptıktan sonra skor tablosuna adınızı yazdırabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet.
Burada önemli olan arkadaşlar hem soruları doğru yanıtlamak hem de zamanı hızlı kullanmak. Burada aslında zamanı hızlı kullanırsak, yani mesela bir soruyu hemen 30 saniyede yaparsak mesela arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde yaparsak, hemen bitirirsek arkadaşlar biz daha üst sıraya çıkıyoruz mesela aynı doğruları yaparsak. O yüzden zamana da bakın, hızlı yapmaya çalışın ama doğru yapmaya da çalışın arkadaşlar.
O zaman testimize girenler varsa hemen yorumlarda belirtin. Arkadaşlar başlayabilirsiniz. Zaten 10 soruluk bir test. Bunu da hemen kolay halledeceğinizi umuyoruz. Evet. Emir girmiş, İdil girmiş. O zaman herkes girdiyse arkadaşlar evet başlayabilirsiniz. Biz de birkaç dakikalık size süre vereceğiz. O zaman testinizde başarılar diliyoruz. Bakalım birincimiz, ikincimiz, üçüncümüz kimler olacak?
Arkadaşlar şimdi biz süre tutacağız. Yaklaşık biz 3-4 dakikalık bir süre tutacağız. Siz biraz daha uzun tabii çözebilirsiniz. Ama biz yaklaşık 4 dakika sonra ilk sorudan yavaşça çözmeye başlayacağız. Zaten burada önemli olan demin dediğim süreden mesela beklerseniz mesela Bizi beklerseniz, hepsini doğru yaparsanız, diğer arkadaşlarımız doğru yaparsa ve hızlı yaparsa daha üste çıkar. O yüzden burada önemli olan zaman ve doğru yapmak. Zamanı düzgün kullanmamız gerekiyor. O yüzden 4 dakika sonra bizle beraber, daha doğrusu biz de çözeceğiz sizinle beraber. O zaman başarılar arkadaşlar. Süremiz başladı.
Biz TC Akademi zorlukları yeneriz. Soru ve konularda her zaman iyiyiz. Başarı bizim işimiz, hep birlikte güleriz. Canlı yayınları çok sever eğleniriz. Bilgilerle doluyuz, öğrenecek çok şey var. Akın öğrenimi ile her gün daha da parlar. Hedeflerimize odaklanır, hızla ilerleriz. Biz TC Akademi, sizlerle güçleniriz. Sormaktan korkma sakın, burada hep beraberiz. Bilgiyle donatılmış mükemmel bir ekibiz. Her adımda yanınızda, biz her zaman buradayız. Hem öğrenir hem de birlikte büyürüz. Yeni konularla dolu derslerimiz başlar. Her canlı yayında da çok şey öğreniriz. Eğitimde öncü, sınırlarımızı zorlar. Her zaman sizinle başarıya ulaşırız. Sormaktan korkma sakın, burada hep beraberiz. Bilgiyle donatılmış mükemmel bir ekibiz. Her adımda yanınızda, biz her zaman buradayız. Hem öğrenir hem de birlikte büyürüz. Paylaşmaktan çekinmeyiz, her bilgiyi severiz. Hem eğlenir hem de öğrenir, başarıya yürürüz. Akademi ruhuyla hep birlikte güçleniriz. Sizlerle daha iyiyiz, bu bizim oyun değil. Sormaktan korkma sakın, burada hep beraberiz. Bilgiyle donatılmış mükemmel bir ekibiz. Her adımda yanınızda, biz her zaman buradayız. Hem öğrenir hem de birlikte büyürüz.
Paylaşmaktan çekinmeyiz, her bilgiyi severiz. Hem eğlenir hem öğrenir, başarıya yürürüz. Akademi ruhuyla hep birlikte güçleniriz. Sizlerle daha iyiyiz, bu bizim oyun değil.
Evet arkadaşlar, size 3 dakika süre verdik. Hatta 20 saniyede üzerine ekledik. 3-4 ortalama olacak dedik. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bakalım. Şu şekilde kimler bu testi yapmış? Evet. Enes ve İdil burada gözüküyor. Canlı yayınımızda daha fazla kişi var ama arkadaşlar bu testi yapan, yani sıralamada ismi olan sadece iki kişi var arkadaşlar. Burada Enes testi fulllemiş. İlk yapışlarına bakıyoruz arkadaşlar bu arada. İlk birinciye de Ekim yazmış. Aynı kişi olduğunu biliyoruz. Burada da İdil de 8 yanlış, pardon 8 doğruya 2 yanlış yapmış. Şimdi arkadaşlar tabii ki canlı yayınımız burada bitmedi. Bu kadar kısa canlı yayın olmaz dedik. Şimdi çözümlerine bir bakalım. Sizi çözümlerini bir anlatalım dedik size. O zaman arkadaşlar hemen bakalım. Şöyle ekranımızı da paylaşalım. Evet şöyle. Evet, şu anda oldu sanırım arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle test daha güzel olsun.
1 ile 10 arasında tutulan herhangi bir sayının 3 olma olasılığı nasıldır?
Şimdi burada ses de ekledik. 1 ile 10 arasında tutulan ne kadar sayı var arkadaşlar? Mesela 1 ile 10 arasında 1 var, 2 var, 3 var, 4 var. İçinden 3 tek tek vardır değil mi arkadaşlar? 3 bu yüzden az olası zor arkadaşlar. 3. Şöyle şuradan da sorumuzu geçebiliriz. Şimdi burada işlem önceliği sorusu verilmiş arkadaşlar. Şimdi şu çarpı işareti bu arada. İlk önce işlem önceliğinde çarpı vardır. 3 kere 5 15.
etti. Sonrasında soldaki işlem yapılır. Toplama 15 artı 3 18. Hemen 18'e tıklamayacağız burada. Eksi 2 16'dır cevabımız arkadaşlar. Evet, şöyle yorumlara da bir bak. Evet, diğer sorumuzda bu şekilde. Bu arada Can gelmiş. Kaç yaşındasınız demiş. Evet, biz de 5. sınıfı tamamladık. 6. sınıfa geç.
Diyoruz arkadaşlar. Yani aslında burada bizim anlatmak istediğimiz akran öğrenmesi dediğimiz şey arkadaşlar. Mesela sizinle aynı yaşta olmamız, size öğretmenimiz farklı bir, mesela öğretmenlerimiz anlatıyor ama biz mesela farklı bir biçimde anlatıyoruz. Bu size daha çok oturabilir. O yüzden burada akran öğrenmesini destekliyoruz arkadaşlar.
Hangisi bir araştırma sorusu demiş. Araştırma sorusunun kurallarına bir bak. Burada da Türkiye'de kaç il var? Sorusu var. Bunun da cevabı tek cevaplı olduğu için bu üç şıkkı eliyoruz. Dediğiniz yemek nedir? Doğru cevap oluyor. Ve arkadaşlar devam edelim. Evet, bu arada bağlantı var mı? Bir sıkıntı olmuş herhalde. O zaman arkadaşlar tamam, şu anda bağlandık. Şimdi diğer sorumuza geldik. Hangisi 0 tam %25'e denktir diyor. Bu nedir arkadaşlar? Bir ondalık gösterimdir aslında. 0 tam %25. Şimdi zaten %25, burada %75 var. Bu buna eşit olamaz. Denk olamaz. Burada da 1 bölü 2 var arkadaşlar. Bizim burada mantığımız paydayı 100 yapmak. Mesela bunun paydasını 100 yaparsak %50 cevabını buluyoruz. Bu da 25. Bu da 25 tam anlamına geliyor. Bakın buradaki tam 0 yazıyor ya arkadaşlar burada. Burada 25 yazsaydı bu doğru cevap olacaktı. Doğru cevabımız 1 bölü 4 payınca payda 25 oluyor. %25 cevabını buluyoruz arkadaşlar burada da. O zaman diğer sorumuza geçelim.
Aşağıdaki gösterimlerden hangisi en küçüktür?
Hangisi en küçüktür? Bunu soruyor şimdi arkadaşlar bize. Hepsini burada aynı gösterime çevirmemiz gerekiyor. Mesela arkadaşlar buraya bakalım. Bunu hepsini yüzdeye çevirebiliriz. Ondalığa çevirebiliriz. Veya kesre çevirebiliriz. 0 tam onda 9 var. Yani 0 tam buraya bir 0 atarsak en kolay yöntemdir arkadaşlar bu. Yani %90 oluyor bu da. Yani bu bundan büyük. Bu bundan büyük. Bu da bundan büyük oluyor. Yani şu anda en küçüğümüz %20. Bakalım diğerine. Şimdi burada da bir tam var. Bir tam olduğu için arkadaşlar %20 bir tamdan, yani bu tam sayılı kesirdir. Yani çevirirsek tam sayılı kesir ortaya çıkar arkadaşlar. Burada bir tamı var.
olduğu için. Yani burada doğru cevabımız en küçük olan, yani %20 arkadaşlar. Bunda da hepsine aynı gösterim yaptık. Şöyle bir yorumları okuyalım. Ben de. Önceki soruyu. Evet arkadaşlar, şu anda sanırım oldu. İnternet bir gidiyor bir geliyor. Şu anda zaten farklı bir yerde olduğumuz için, yani Balıkesir'in Edremit ilçesine bağlı olan Akçay mahallesinde olduğumuz için <laughs> diyelim. İnternetimiz birazcık sıkıntılı arkadaşlar. O zaman arkadaşlar biz yine şöyle paylaşalım. Ekranımızı paylaşalım şöyle canlı testimize. Evet arkadaşlar. Bunu zaten çözmüştük. Biz şöyle atlayalım şuradan bir.
Hangisi?
Bunu çözmüştük.
Aşağıdaki gösterimlerden hangi açılı ölçmeye yarayan alet hangisidir?
Bunu da çözmüştük arkadaşlar. Şimdi bunda kalmıştık. Şöyle. Şunda kalmıştık. Evet. Evet. Yani aleti soruyor. Burada da bize. Evet, tabii ki arkadaşlar iletkidir açıları ölçmeye yarayan alet. Yani açı ölçer de diğer adı olarak geçiyor. Şu şekilde. En az kaç kenarı vardır? Bunu soruyor. Şimdi çokgen en az 3 doğrudan oluşuyor arkadaşlar. Mesela 2 doğru kapalı şekil olmuyor. 4 doğru da bir çokgen. 3 diyoruz. Yani 3 kenarlı çokgene de ne diyoruz? Üçgen diyoruz arkadaşlar. Enes'in de dediği gibi. Şimdi arkadaşlar burada bize bir dikdörtgenden söz ediyor. Bunun uzun kenarı 6'ymış. Kısa kenarı da 2 santimetre anlatabiliriz. Şöyle yapabilirsek. Şimdi arkadaşlar şöyle çevirmiş. Kısa kenarı da 2. Bunların ikisini topladık. Kaç yaptı? 28 cevabını elde ettik arkadaşlar. O zaman buraya da 28 işaretliyoruz. Devam edelim. Şimdi burada da doğru açıdan söz ediyor. Doğru açı nedir? Böyle düz olacak aslında doğru açı arkadaşlar. Şu şekilde olacak. Düz olan da şuradaki açı 180 derecelik açıdır arkadaşlar.
Şimdi geldik son sorumuza arkadaşlar. Bu görsel bir pergeldir aslında arkadaşlar. Bu görselde daire çizmek amacıyla kullanabiliyoruz bu görseli. Evet. Şimdi bu çözdük arkadaşlar. Bakın burada lider panosunda 3. sıradasınız diyor. Buradan da lider panosuna isminizi yazdırabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta şöyle TC Akademi diyelim. Evet arkadaşlar. Bu arada bunu yapan diğer kişiler de bakalım kimlermiş onlar. Burada bizim ismimiz var. Sonra Cafer de çözmüş bunu, 9 yapmış. İdil 8 yapmış. Sonra Sude de bitiriyoruz arkadaşlar. Bu canlı yayında bu şekilde oldu. Evet. Arkadaşlar o zaman bu canlı yayını da kimlerle işledik? Burada Enes'le işledik. İdil'le işledik. Cafer'le, Sude'yle güzel bir ders yapmış olduk. Zaten yaz tatili programına da bakmak için. Evet, bu arada Emir'i de sana unuttum herhalde. Emir de var. Evet. Ahmet de. O zaman arkadaşlar ne diyoruz? Yine yaz tatilinde sitemizden yani tunavecinar.com'dan yaz tatili programına ulaşabilirsiniz diyoruz. Bu arada benim de ismimi oku demiş Derebeyi. Evet, Derebeyi yazıyor burada ama evet Derebeyi diyelim o zaman. O zaman Derebeyi ile de Emir'le de Sude'yle de Enes'le de İdil'le de güzel bir ders işlemiş olduk. Yaz tatili programı için sitemize bakmayı unutmayın. Son bir hatırlatma yapıyorum. Her gün 19'da short videomuz olacak. Cumartesi de normal videomuz olacak. Perşembe günleri de canlı yayınları kaçırmayın diyoruz. O zaman hoşça kalın. Yaz tatilinde yeni yeni keşifler yapmayı unutmayın. Yerleri keşfetmeyi unutmayın. Derslerinize de önem verebilirsiniz. Bol bol dinlenin. Okul da başlayacak yaklaşık 2 ay sonra, 3 ay sonra arkadaşlar. O zaman sağlıcakla kalın. TC Akademi ile kalın. Hoşça kalın.
TC Akademi, zorlukları yeneriz. Soru ve konularda her zaman iyiyiz. Başarı bizim işimiz, hep birlikte güleriz. Canlı yayınları çok sever eğleniriz. Bilgilerle doluyuz, öğrenecek çok şey var. Akran öğrenimi ile her gün daha da parlar. Hedeflerimize odaklanır, hızla ilerleriz. Biz TC Akademi, sizlerle güçleniriz. Sormaktan korkma sakın, burada hep beraber.